Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından geçtiğimiz günlerde hayata geçirilen tedbirler arasında şehirler arası yolculuk yapacakların ilgili valiliklerden alacakları seyahat belgesiyle yapılacağı açıklanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasının hemen ardından Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı genelgeyi yayımladı ve tedbir kapsamında karar devreye girdi. Alanya Otogarı'ndan artık şehirler arası yolculuk etmek isteyenler sadece Antalya istikametine gidebiliyor. Antalya seferleri ise otobüsün kapasitesinin sadece %50'si kadar yolcu taşıyabiliyor. Günde 250 ila 300 sefer gerçekleştirilen Antalya Büyükşehir Belediyesi Alanya Şehirler Arası Otobüs Terminali'nden şimdilerde ise sadece Antalya istikametine günde 8 ila 9 araç çıkış yapabiliyor. Önümüzdeki günlerde Antalya Valiliği koordinesinde Alanya Kaymakamlığı tarafından kurulacak komisyonun alacağı kararlar tüm ilçede yaşayanlar tarafından merakla bekleniyor.